Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk karımız yağdı. Az yağdı ama yine de yağdı. Geçen sene bu bile yoktu. Değil mi Ponçik? Gel. Gel kızım gel. Koş. Koş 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 koş. Ponçik de çok seviyor karı. Ha? Kartopu oynayalım mı kızım? Ha? Al sana. Al sana. Al sana Ponçik. Bak Ponçik, Ponçik koş. <laughs> İnşallah bu sene bayağı bir kar yağar ya. Geçen sene çok azdı. İsviçre'de rekor kırıldı yani. Yok denecek kadar azdı kar burada. Ponçik. Ponçik. Hava bir haftadır bayağı soğuktu burada. Sanki doğum sancısı çeker gibi. Hadi herkes kar şeyine düştü hani. Yağsın da artık bir an önce şu soğukluk insin diye. Sabah yağdı. Yavaş kızım yavaş. Yavaş. Yavaş koş. Bak burada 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 Ponçik koş. Koş bakayım. Karı yiyor. Gel buraya gel. Ponçik kom. Kom Ponçik. Şey zıplıyor ya. Gel buraya gel. Ponçik. Kızım çok uzaklaştın, buraya gel. Koş. Bak ne varmış burada. Tavşan tavşan. Sen tavşan mı oldun Ponçik? Ha? Şöyle kara bir yatırayım mı seni? Gel buraya gel. Gel şöyle bir kara yatırayım seni. Ha. Ne oldu kızım, boğazına mı kaçtı? Helal. Ne oldu annem? Tamam şşt, sakin Ponçik, sakin. Sakin sakin. Kızım nefes al sonra oynarsın annem. Oyun delisi. Bak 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 burada burada. Gel, gel şöyle bir üzerine üzerine dökeyim seni. Şöyle üzerine dökeyim. Şöyle üzerine dökeyim. Hadi. Al. Al bak burada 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 Ponçik. <laughs> Şöyle üzerine dökeyim senin. Ha? Şimdi, şimdi. Elim dondu kız. Üşüdüm. Koş Ponçik koş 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 koş.
Kızım dur, ayağım dibinde gezme. Bak burada burada. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak burada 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 Ponçik. <laughs> Bak burada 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 Ponçik. Şöyle bir yatırayım seni, dur ya. Şöyle bir yatırayım, gel buraya. Gel buraya gel. Şöyle bir yatırayım seni. Şöyle bir yatırayım seni. Şöyle bir yatırayım seni. Şöyle bir yatırayım. Dur. Güzel mi? Al. Al sana. Al sana. Yiyor yiyor karı. Karı yiyor karı bu. Al. Hoş Ponçik. Elim koptu kızım. Elimi çok hissetmiyorum elimi. Gel. Yeter. Eldiveni de unuttuk. Ay çok soğuk. Ben gidiyorum Ponçik. Hadi gel. Gel. Al bak burada. Al bak burada. Heh. Gel. Bizden şimdi bu kadar. Ponçik'in karlı olan gösterisini bir sunayım size dedim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.